Manav dükkanda mandalina ve portakalı karıştırarak almak isteyen bir müşteri boş kese kağıdına önce mandalina koyuyor ve şekil 1 elde ediliyor. Mesela mandalina miktarına A diyeyim ben, tamam mı? Daha sonra mandalina üzerine bir miktar portakal koyuyor. Portakal miktarını da X diyeyim. Burası ne oldu? X artı A oldu. Değil mi? A'nın üzerine X ekledim. Buna göre aldığı portakal miktarı X olmak, zaten X demiş buraya. Soruda bana vermiş. X olmak üzere aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bak. A'nın değer aralığını gördüm ben bak. A'ya bakıyorum. A sayımız 1 ile 2 arasındaymış değil mi? 1 ile 2 arasında. X artı A hangi aralıkta? X artı A'mız 4 ile 5 arasında. 4 ile 5 aralığında. Evet. Ne yapabilirim? Bak burası 4 ile 5 aralığında. Burası 1 ile 2 aralığında. Ben şu A'lardan kurtulmak için, X'i yalnız bırakmak için taraf tarafa toplayayım ama A'nın şu önünü eşitsizliğin yani her iki tarafını eksiyle çarpayım. Bu durumda eksi 1 şurasını ne yaparım? Eksiyle çarptığım zaman eksi 1 küçüktür. Eksi A küçüktür. Eksi 2 yapar. Eşitsizlik yön değiştirir ama. Değil mi? Ben eşitsizlik yön değiştirmesin diye eksi 1 ile eksi 2'yi yer değiştireyim.
Hı hı.
Şöyle yapayım. Eksi 1 küçüktür. Değil tabii ki. Eksi 2 küçüktür. Eksi A küçüktür. Eksi 1 desem eşitsizlik yön değiştirmez. Sadece sayıların yerini değiştirdim. Şundan şunu yer değiştirdim. Altına yazdım bak bunu. Eksi 2 küçüktür. Eksi A küçüktür. Eksi 1. Tarafı tarafa toplarsam 4'ten 2 çıktı 2. Küçüktür. Artı A eksi A birbirini götürür. X küçüktür. 5'ten 1 çıktı 4. X neymiş? 2 ile 4 arasında. Edirne. Evet.